Bugün hayatın sunduğu tüm fırsatlara açığım.
Hayatın sunduğu tüm fırsatlara açığım.
Başarı ve bolluk hayatımın her alanında bana akıyor.
Başarı ve bolluk hayatımın her alanında bana akıyor.
Her geçen gün kendimi daha güçlü ve özgüvenli hissediyorum.
Her geçen gün kendimi daha güçlü ve özgüvenli hissediyorum.
Olumlu düşüncelerim hayatıma mutluluk ve huzur çekiyor.
Olumlu düşüncelerim hayatıma mutluluk ve huzur çekiyor.
Potansiyelime tamamen inanıyorum.
Potansiyelime tamamen inanıyorum.
Bugün tüm hedeflerime ulaşıyorum.
Bugün tüm hedeflerime ulaşıyorum.
Vücudum, zihnim ve ruhum dengede.
Vücudum, zihnim ve ruhum dengede.
Huzur içindeyim.
Huzur içindeyim.
Bugün benim için harika bir gün ve her şey yolunda gidiyor.
Bugün benim için harika bir gün ve her şey yolunda gidiyor.
Aşk, başarı ve mutluluk her zaman etrafımı sarıyor.
Aşk, başarı ve mutluluk her zaman etrafımı sarıyor.
İçimdeki güce güveniyorum ve karşıma çıkan her zorluğu kolaylıkla aşıyorum.
İçimdeki güce güveniyorum ve karşıma çıkan her zorluğu kolaylıkla aşıyorum.
Her yeni gün sınırsız olanaklarla dolu yeni bir başlangıç.
Her yeni gün sınırsız olanaklarla dolu yeni bir başlangıç.
Bugün hayatın sunduğu tüm fırsatlara açığım.
Hayatın sunduğu tüm fırsatlara açığım.
Başarı ve bolluk hayatımın her alanında bana akıyor.
Başarı ve bolluk hayatımın her alanında bana akıyor.
Her geçen gün kendimi daha güçlü ve özgüvenli hissediyorum.
Her geçen gün kendimi daha güçlü ve özgüvenli hissediyorum.
Olumlu düşüncelerim hayatıma mutluluk ve huzur çekiyor.
Olumlu düşüncelerim hayatıma mutluluk ve huzur çekiyor.
Potansiyelime tamamen inanıyorum.
Potansiyelime tamamen inanıyorum.
Bugün tüm hedeflerime ulaşıyorum.
Tüm hedeflerime ulaşıyorum.
Vücudum, zihnim ve ruhum dengede.
Vücudum, zihnim ve ruhum dengede.
Huzur içindeyim.
Huzur içindeyim.
Bugün benim için harika bir gün ve her şey yolunda gidiyor.
Bugün benim için harika bir gün ve her şey yolunda gidiyor.
Aşk, başarı ve mutluluk her zaman etrafımı sarıyor.
Aşk, başarı ve mutluluk her zaman etrafımı sarıyor.
İçimdeki güce güveniyorum ve karşıma çıkan her zorluğu kolaylıkla aşıyorum.
İçimdeki güce güveniyorum ve karşıma çıkan her zorluğu kolaylıkla aşıyorum.
Her yeni gün sınırsız olanaklarla dolu yeni bir başlangıç.
Her yeni gün sınırsız olanaklarla dolu yeni bir başlangıç.
Bugün hayatın sunduğu tüm fırsatlara açığım.
Bugün hayatın sunduğu tüm fırsatlara açığım.
Başarı ve bolluk hayatımın her alanında bana akıyor.
Başarı ve bolluk hayatımın her alanında bana akıyor.
Her geçen gün kendimi daha güçlü ve özgüvenli hissediyorum.
Her geçen gün kendimi daha güçlü ve özgüvenli hissediyorum.
Olumlu düşüncelerim hayatıma mutluluk ve huzur çekiyor.
Olumlu düşüncelerim hayatıma mutluluk ve huzur çekiyor.
Potansiyelime tamamen inanıyorum.
Potansiyelime tamamen inanıyorum.
Bugün tüm hedeflerime ulaşıyorum.
Bugün tüm hedeflerime ulaşıyorum.
Vücudum, zihnim ve ruhum dengede.
Vücudum, zihnim ve ruhum dengede.
Huzur içindeyim.
Huzur içindeyim.
Bugün benim için harika bir gün ve her şey yolunda gidiyor.
Bugün benim için harika bir gün ve her şey yolunda gidiyor.
Aşk, başarı ve mutluluk her zaman etrafımı sarıyor.
Aşk, başarı ve mutluluk her zaman etrafımı sarıyor.
İçimdeki güce güveniyorum ve karşıma çıkan her zorluğu kolaylıkla aşıyorum.
İçimdeki güce güveniyorum ve karşıma çıkan her zorluğu kolaylıkla aşıyorum.
Her yeni gün sınırsız olanaklarla dolu yeni bir başlangıç.
Her yeni gün sınırsız olanaklarla dolu yeni bir başlangıç.
Bugün hayatın sunduğu tüm fırsatlara açığım.
Hayatın sunduğu tüm fırsatlara açığım.
Başarı ve bolluk hayatımın her alanında bana akıyor.
Başarı ve bolluk hayatımın her alanında bana akıyor.
Her geçen gün kendimi daha güçlü ve özgüvenli hissediyorum.
Her geçen gün kendimi daha güçlü ve özgüvenli hissediyorum.
Olumlu düşüncelerim hayatıma mutluluk ve huzur çekiyor.
Olumlu düşüncelerim hayatıma mutluluk ve huzur çekiyor.
Potansiyelime tamamen inanıyorum.
Potansiyelime tamamen inanıyorum.
Bugün tüm hedeflerime ulaşıyorum.
Bugün tüm hedeflerime ulaşıyorum.
Vücudum, zihnim ve ruhum dengede.
Vücudum, zihnim ve ruhum dengede.
Huzur içindeyim.
Huzur içindeyim.
Bugün benim için harika bir gün ve her şey yolunda gidiyor.
Bugün benim için harika bir gün ve her şey yolunda gidiyor.
Aşk, başarı ve mutluluk her zaman etrafımı sarıyor.
Aşk, başarı ve mutluluk her zaman etrafımı sarıyor.
İçimdeki güce güveniyorum ve karşıma çıkan her zorluğu kolaylıkla aşıyorum.
İçimdeki güce güveniyorum ve karşıma çıkan her zorluğu kolaylıkla aşıyorum.
Her yeni gün sınırsız olanaklarla dolu yeni bir başlangıç.
Her yeni gün sınırsız olanaklarla dolu yeni bir başlangıç.
Bugün hayatın sunduğu tüm fırsatlara açığım.
Bugün hayatın sunduğu tüm fırsatlara açığım.
Başarı ve bolluk hayatımın her alanında bana akıyor.
Başarı ve bolluk hayatımın her alanında bana akıyor.
Her geçen gün kendimi daha güçlü ve özgüvenli hissediyorum.
Her geçen gün kendimi daha güçlü ve özgüvenli hissediyorum.
Olumlu düşüncelerim hayatıma mutluluk ve huzur çekiyor.
Olumlu düşüncelerim hayatıma mutluluk ve huzur çekiyor.
Potansiyelime tamamen inanıyorum.
Potansiyelime tamamen inanıyorum.
Bugün tüm hedeflerime ulaşıyorum.
Tüm hedeflerime ulaşıyorum.
Vücudum, zihnim ve ruhum dengede.
Vücudum, zihnim ve ruhum dengede.
Huzur içindeyim.
Huzur içindeyim.
Bugün benim için harika bir gün ve her şey yolunda gidiyor.
Bugün benim için harika bir gün ve her şey yolunda gidiyor.
Aşk, başarı ve mutluluk her zaman etrafımı sarıyor.
Aşk, başarı ve mutluluk her zaman etrafımı sarıyor.
İçimdeki güce güveniyorum ve karşıma çıkan her zorluğu kolaylıkla aşıyorum.
İçimdeki güce güveniyorum ve karşıma çıkan her zorluğu kolaylıkla aşıyorum.
Her yeni gün sınırsız olanaklarla dolu yeni bir başlangıç.
Her yeni gün sınırsız olanaklarla dolu yeni bir başlangıç.
Bugün hayatın sunduğu tüm fırsatlara açığım.
Bugün hayatın sunduğu tüm fırsatlara açığım.
Başarı ve bolluk hayatımın her alanında bana akıyor.
Başarı ve bolluk hayatımın her alanında bana akıyor.
Her geçen gün kendimi daha güçlü ve özgüvenli hissediyorum.
Her geçen gün kendimi daha güçlü ve özgüvenli hissediyorum.
Olumlu düşüncelerim hayatıma mutluluk ve huzur çekiyor.
Olumlu düşüncelerim hayatıma mutluluk ve huzur çekiyor.
Potansiyelime tamamen inanıyorum.
Potansiyelime tamamen inanıyorum.
Bugün tüm hedeflerime ulaşıyorum.
Tüm hedeflerime ulaşıyorum.
Vücudum, zihnim ve ruhum dengede.
Vücudum, zihnim ve ruhum dengede.
Huzur içindeyim.
Huzur içindeyim.
Bugün benim için harika bir gün ve her şey yolunda gidiyor.
Bugün benim için harika bir gün ve her şey yolunda gidiyor.
Aşk, başarı ve mutluluk her zaman etrafımı sarıyor.
Aşk, başarı ve mutluluk her zaman etrafımı sarıyor.
İçimdeki güce güveniyorum ve karşıma çıkan her zorluğu kolaylıkla aşıyorum.
İçimdeki güce güveniyorum ve karşıma çıkan her zorluğu kolaylıkla aşıyorum.
Her yeni gün sınırsız olanaklarla dolu yeni bir başlangıç.
Her yeni gün sınırsız olanaklarla dolu yeni bir başlangıç.
Bugün hayatın sunduğu tüm fırsatlara açığım.
Bugün hayatın sunduğu tüm fırsatlara açığım.
Başarı ve bolluk hayatımın her alanında bana akıyor.
Başarı ve bolluk hayatımın her alanında bana akıyor.
Her geçen gün kendimi daha güçlü ve özgüvenli hissediyorum.
Her geçen gün kendimi daha güçlü ve özgüvenli hissediyorum.
Olumlu düşüncelerim hayatıma mutluluk ve huzur çekiyor.
Olumlu düşüncelerim hayatıma mutluluk ve huzur çekiyor.
Potansiyelime tamamen inanıyorum.
Potansiyelime tamamen inanıyorum.
Bugün tüm hedeflerime ulaşıyorum.
Bugün tüm hedeflerime ulaşıyorum.
Vücudum, zihnim ve ruhum dengede.
Vücudum, zihnim ve ruhum dengede.
Huzur içindeyim.
Huzur içindeyim.
Bugün benim için harika bir gün ve her şey yolunda gidiyor.
Bugün benim için harika bir gün ve her şey yolunda gidiyor.
Aşk, başarı ve mutluluk her zaman etrafımı sarıyor.
Aşk, başarı ve mutluluk her zaman etrafımı sarıyor.
İçimdeki güce güveniyorum ve karşıma çıkan her zorluğu kolaylıkla aşıyorum.
İçimdeki güce güveniyorum ve karşıma çıkan her zorluğu kolaylıkla aşıyorum.
Her yeni gün sınırsız olanaklarla dolu yeni bir başlangıç.
Her yeni gün sınırsız olanaklarla dolu yeni bir başlangıç.